Hmm. Hmm.
Uyanın da bakayım uyanın. Bu yaş hapishane oğlum, uyuyamazsın.
Ha? Ne oluyor be?
Ah, bu ses ne ya? Ha? Neredeyiz biz ya? Gökçe burası neresi? Tombiş?
E, ben de bilmiyorum.
Bu yaşı hapishane. Sizi hapishaneye attım. Ben polis tombiş. <laughs>
Bizi sen hapishaneye mi attın? Gökçe bu yine ne saçmalıyor ya? Neler yapıyor bu?
Bilmiyorum, saçmalıyor ama bir şeyler hemen bizi çıkartmazsa seni mahvederim Tombiş, çıkart buradan.
Sizi çıkartmayacağım. Sizi hapishaneye attım.
Peki neden bizi hapishaneye attın Tombiş?
Neden hapishaneye attım? Çünkü siz bana hamburger hazırlamıyorsunuz. O yüzden sizi hapishaneye attım.
Ben mi hazırlamıyorum? Onu Gökçe hazırlamıyor. Onu Gökçe atsaydın ya. Beni neden attın?
Sen hazırla o zaman birazcık da. Ayrıca her gün hamburger mi yenir? Şu göbeğini görmüyor musun sen?
Ee, benim göbeğimde ne var lan? Sen kendi tipine bak. Sivicili.
Aa, aa, sivilceli mi işte bile ya?
<laughs>
Aa, ne diyor Gürol bu?
Bir kere benim sevgilim sivilceli falan değil, tamam mı Tombiş?
Allah Allah, susun bakayım. Neyse size şimdi yemek vereceğim. Ondan sonra işim gücüm var. Ha işime gideceğim hadi. Yiyin şunu da cıkımlanın.
Bak benim sinirimi bozma dedim sana.
Aa, aa, vurma.
Benim sinirimi bozma dedim sana.
Ulan gel lan bakayım içeri gir.
Gel dedim buraya.
İçeri gir.
E, çıkart bizi, çıkart.
İçeri gir.
Hı? Aa, bu ta- Ne yapıyorsun sen?
Bir daha bana vurmaya kalkışırsan seni cezaevine atarım, duydun mu? Beni sinirlendirmeyin oğlum. Şöyle şunu alayım da.
Alacağım.
Şöyle. Heh, tamamdır. Ben gidiyorum. Uslu uslu durun bakalım burada.
Allah Allah, şuna baksana Gökçe ya. Küçücük boyuyla geldi bizi hapishaneye attı Tombiş.
Sessiz ol, sessiz ol. Bak Tombiş'ten ne çaldım? Şalter çaldım.
Aa, bir dakika, kapının anahtarı bu.
Evet, kapının anahtarı. Bunun sayesinde çıkabileceğiz. Bakalım bizi nereye tıkmış onu bile bilmiyoruz.
Evet evet doğru söylüyorsun. Dur şöyle açalım bakalım. Vallahi açıldı Gökçe. Aferin be sana. Tamam, bunu böyle kapatıyoruz. Ve ondan sonra bunu alıyoruz. Ve sonra burası. Oo Gökçe gel gel bak, çıkmayı başardık buradan.
Yaşasın. Peki ya, peki ya burası neresi Gürol?
Vallahi anlamadım, bilmiyorum ki. Bakalım şunu şöyle bir kıralım bir. Buradan ilk önce bir çıkalım. Ondan sonra etrafa bakarız. Şöyle bakalım. Aa Gökçe şuraya baksana. Şurada bir yer var.
Evet, bu kocaman bir ev ama bu ev kimin Gürol?
Vallahi anlamadım ama sanki böyle dev bir hapishane evi gibi. Baksana şuna. Camları demir parmaklıktan ve duvarları taş tuğladan.
Evet, baksana zindan gibi resmen. E, peki içeri gidip şöyle hafiften bir bakalım mı camdan?
Hadi gel gidip bakalım, acaba burası kimin eviymiş? Çok merak ettim. Şöyle bakalım. Bir dakika ya. İçeride Tombiş var Gökçe.
Nyam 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 nyam. Uh, valla kurabiye çok iyi ya.
Bir dakika. Bu polis Tombiş'in evi Gökçe. Şuna baksana. Aynı bir hapishaneye benziyor.
Ay evet Gürol, Tombiş burayı inşa ettirmiş anladığım kadarıyla. İçeri girmemiz gerekiyor. Ne var acaba içeride?
İçeri böyle giremeyiz. İçeri böyle girersek bizi tekrardan hapishaneye atacaktır. Bir dakika. Gidelim marketçiden bir şeyler satın alalım. Belki marketçi bize yardım edebilir. Ne diyorsun?
Aa, çok mantıklı. Hadi gidelim.
Hadi gel bakalım. Marketçi şurada olacaktı. Daha demin gördüm. Evet, tam da burada. Görmüş olduğun gibi bak market yazıyor. Girelim şöyle. Merhaba marketçi abi.
Merhaba, hoş geldiniz.
Biz senden bir tane küçülme aleti, değil mi? Küçülme aletiyle girebiliriz içeri Gökçe.
Evet, çok mantıklı. Küçülme aleti. Bir de jetpack. Jetpack'i unutma. Onun sayesinde uçacağız.
Tamam. Ee, iki tane küçülme aleti, iki tane jetpack alabilir miyiz biz lütfen?
Tabii ki hemen veriyorum. Al bakalım.
Oo, çok büyük bir sandıkmış. Aldık. Tamamdır bakalım. İyi günler. Hadi gidelim bakalım Gökçe.
Bir dakika.
Hadi gidelim.
Bunların parası nerede kardeşim? Parasını versene.
Ha, bunların parası şey. Aa, bende hiçbir şekilde para yok. Gökçe senin paran var mı?
Gürol hayır, Tombiş her şeyimizi almış cebimizdeki. Telefonuma kadar.
E, tamam ben buldum, merak etme. E, marketçi abi, şuradaki A T M'den hemen biz para çekip geliyoruz, olur mu?
Tamamdır, bekliyorum. Hadi bakalım, hızlı olun.
Tamam, hemen geleceğiz. Hadi Gökçe gel gel, çaktırma. <laughs> Tamam güzel.
Aa, a- çaldık mı?
E, ne yapalım yani, paramız yok. Tombiş'i trollememiz lazım Gökçe, yapacak bir şey yok. Gel bakalım. Şimdi sandığı şöyle koyalım. Sandığı açalım. İşte burada küçülme ve büyüme aletleri. Hadi al, al bakalım, diğerleri de senin aletlerin.
Tamamdır, aldım. Hadi o zaman hazırsan ben jetpack'i takıyorum.
Tamam, ben de takıyorum. Evet, o jetpack Gökçe küçük olunca uçmamız için yarayacak. Ve tabii ki de buna basınca küçüleceğiz. Huhu! Şuna baksana, küçük oldum.
Vay canına. <chuckles> O zaman hemen yanına geliyorum.
<laughs>
Geldim. <chuckles>
<laughs> Hadi gel bakalım. Şimdi ne yapacağım biliyor musun? Şimdi buradan bir tane tünel açacağım. İçeri bir fare gibi gireceğiz. Çaktırma. Böcek gibi. Bizi göremeyecek. <laughs>
Aa, tamam tamam hadi kaç sen o zaman.
Şimdi buraya çok güzel bir şekilde küçücük bir tünel açacağız. Hadi bakalım şöyle tünelimizi açmaya başlayalım. Şöyle. Tamam. Tamam. Geliyor musun Gökçe?
Evet, hemen arkandayım.
Tamam. Ben şöyle tüneli açmaya devam ediyorum bakalım şöyle. Tamam. Sonra buraya böyle kazacağız.
<laughs> Göğe amcalı Gökçe ablayı hapishaneye attım. Buradan çıkamayacaklar. Ben de burada çok güzel bir şekilde artık televizyon izliyorum. Oh be. Hem de paralarını da aldım valla. O paralarla kendime artık bütün gün hamburger söyleyeceğim.
Gürol şu sesi duyuyor musun? Akılsız bu çocuk. Sen gününü görürsün.
Evet ya, bizim hakkımızda konuşuyor. Ama şimdi olacaklardan habersiz o. Gel bakalım şöyle tünelimizi açtık. İçeri girelim. Tombiş orada televizyon izliyor. <laughs>
Oo, çok güzel bu çizgi filmi ya. Çok beğeniyorum ben bu çizgi filmi.
Çizgi film izliyor Gökçe. Gel gel, ne yapacağım biliyor musun? Şimdi Tombiş'in tam kafasına bir tane şaplak atacağım. Aklı başına gelsin bir.
Aa, evet çok iyi fikir. Arkandayım. Yap hadi.
Hadi gidelim bakalım şöyle. Tombiş'in tam da kafasına şaplak. bir, iki, üç. Hop pat!
Aa! Bu ne? Bu ne?
Kafama bir şey vurdu sanki, ne oluyor ya?
<laughs> Gel gel Gökçe gel. Buraya gel. Şöyle şurada duralım bakalım ne yapıyor?
Uy uy kafamı buz koyacağım, kafam şişti ya. İçeride böcek var, kesin böcek var. İçeri böcek ilacı atacağım. Vaa!
Aa!
Gürol nefesini tut.
Ay <coughs> İçeri böcek ilacı attı Gökçe. Nefesini sakın salma. Aa, burnumu kapattım.
Tamam.
Hiçbir şekilde nefes almıyorum şu anda.
Ben de kapattım. Ben de kapattım.
Şuna baksana, böcek var zannetti ve içeri böcek ilacı attı, olamaz. Ah, nefes alma sakın Gökçe, hiçbir şekilde nefes alma, nefes alma.
Tamam tamam. Almıyorum almıyorum.
Oh, oh tamam, duman geçti Gökçe.
Aa, az kalsın ölüyorduk ya.
Oh.
Resmen bize böcek ilacı attı. Kurabiye çok güzelmiş Gürol ya. Bir yesene. <chuckles>
Hani bakayım bir. Nyop, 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 nyop. Hmm, oo, hem de çok güzel Gökçe. Biz küçüğüz ya. Bir de dev kurabiyeler daha da lezzetli geliyor.
Evet.
<laughs> Gökçe ya, ben hala gerçekten Tombiş'ten intikamımı almış değilim.
<chuckles>
Bak şimdi ne yapacağım biliyor musun? Elimde bir tane yay var. Şimdi bu yayla Tombiş'in kafasına ok atacağım.
Aa.
<laughs>
Aa, at Gürol, at Gürol, hadi bekliyorum.
Tamam, atıyorum şöyle tam da Tombiş'in patates kafasına. Şöyle attım bakalım.
Vaa! Kafama bir şey battı
<laughs>
Gürol bir de bir popişini atar mısın ne olursun?
Tamam, al bakalım hadi. Şimdi sen bir de ok at. Ama tam da Tombiş'in kafasına at, tamam mı? İstersen Popiş'ine de atabilirsin.
Tamam şöyle popişine doğru şöyle hoppa.
Aa, popoma bir şey battı gene, ne oluyor ya? Vaa!
<laughs> Aa,
Oh, canıma değsin, içimin yağları eridi.
vallahi ben de çok rahatladım. İyi yaptın, eline sağlık Gökçe. Şu an ne yapıyor?
Uy, popoma buz koymam lazım, yanıyorum.
<laughs> Poposuna buz koyuyor şu anda. Hmm, Gökçe birazcık evi mi keşfetsek acaba? Baksana ev baya güzel, halis mulis çok iyi duruyor ev.
Evet evet, üst katta ne var çok merak ediyorum. Oradan başlayalım mı?
Hadi gel o zaman üst kata bakalım. Tombiş de burada kalsın bir. Gidelim şöyle. Tombiş'in yeni evine baksana ya. Hapishane ev. Gerçekten mükemmel gözüküyor. Gel bakalım şöyle. Hmm, burası üst kat. Evet. Gökçe bence büyüyelim, ne diyorsun, yoksa böyle gezemeyiz. Eğer Tombiş gelirse zaten tekrardan küçülme aletine basıp küçülebiliriz.
Aa, bence de.
Bakalım acaba burası neymiş? Aa, burası onun tuvaleti ve banyosu. Şuna baksana, kocaman ev.
Gürol vay canına, ev çok güzel değil mi ama zindan ev bile olsa?
Evet, gerçekten de çok iyiymiş ev. Hadi gel bakalım. Ee, bir de diğer odalara bakalım. Burada ne var? Aa, burada bir yer daha var. Burası neresi? Aa, burası bomboş bir yer Gökçe. Galiba burayı depo olarak kullanıyor Tombiş.
Aa, sanırım evet, hatta unutmuş bile olabilir. Ne kadar geride bir oda burası, öyle değil mi?
Aa, benim aklıma bir tane fikir geldi Gökçe.
Fikir mi? Ne fikri?
Şimdi ne yapalım biliyor musun? Bence bu giz buraya gizli bir oda kuralım. Tombiş'le birlikte yaşayalım.
Aa.
<laughs>
<chuckles> Vay canına, bu çok iyi fikir. A- ama burayı görürse ne olacak Gürol?
Ee, buraya görmeyecek, merak etme. Ben şimdi her yere kameralar yerleştireceğim. O gelince sessiz oluruz. Sonra gidince tekrardan bu odayı düzmeye başlarız. Ama bir ev gibi yapacağız burayı, merak etme.
Aa, tamam Gürol tamam.
İlk öncelikle Gökçe sana söylediğim gibi her yere kameralar koyacağım. Ondan sonra Tombiş gelirse giderse diye onu görebilelim diye. Ee, birinci kamerayı şöyle tuvaletin yukarısına yerleştireceğim.
Tamamdır.
Aa, kapıyı açık unutmuşuz. Kapatayım da bari bizim geldiğimizi anlamasın. Tamam, bakalım kamera aktif mi? Evet, kamera aktif. Şu an seni görebiliyorum Gökçe.
Uhu.
<laughs>
Dans ediyorum.
<laughs> Gel bakalım. Birinci kamerayı yerleştirdik. Şimdi diğer kamerayı da tam e, nereye yerleştirsek, bence tam burası çok uygun. Şunu da şöyle yerleştirelim ve aktif edelim kamerayı. Bakalım. Evet, bu da kamera aktif. Senin dans edişini şu anda görüyorum Gökçe. <laughs>
Tamamdır. O zaman başarılı.
Hadi gel bakalım. Şimdi bizim burayı kapatmamız lazım ki Tombiş buraya gelirse içeri giremesin. Buraya kapı koymayacağım. Buraya direkt böyle taş koyacağım ve dışarıdan burası normal bir duvarmış gibi.
Oo.
Burada bir oda yokmuş gibi gözükecek.
Çok mantıklı, çok mantıklı. O zaman eve başlayalım.
Hadi bakalım evimize başlayalım. Hmm, Gökçe bence tam bu tarafa şöyle bir e, yatak odası yapabiliriz. Ne diyorsun? Yatak odası çok güzel durur.
Bence de olabilir.
E, tamam o zaman ben ilk önce yatağı alıyorum. Şöyle çift kişilik şöyle güzel bir yatak alacağım. E, yatağı ben mavi seçmek istiyorum. Mavi bence çok güzel olur. Ne diyorsun?
Hmm, hayır, pembe daha güzel bir renk.
Pembe mi? Hayır ya, mavi daha güzel bir renk.
O zaman ben de oturma odasının koltuklarını pembe koyarım. Görürsün sen.
Hayır hayır ya, ben mavi istiyorum. Ben mavi rengi daha çok beğeniyorum.
Ya ben pembe istiyorum, pembe istiyorum.
Pantolonumun da aynı renk. Ben de mavi istiyorum. Bunu ne yapacağız?
Pembe diyorum, pembe diyorum. Her yere kırarım, pembe diyorum.
Ulan yukarı kattan sesler geliyor, bu sesler ne ya? Ulan sanki usta bir işi varmış gibi.
Senin yüzünden Tombiş yakalanacağız. Sessiz ol bakalım.
Nasıl senin yüzünden?
Aa, üst kata geldi şu an o Tombiş. Elinde testereyle.
Ulan eğer hırsız görürsem onu keseyim ulan.
Aa, elinde testere var. Gökçe çok korkunç gözüküyor.
Aa, Gürol sessiz ol, sessiz ol.
Aa, şu anda etrafa bakınıyor.
Ulan, ulan buradan demin ben ses duydum vallahi billahi ya. Allah Allah. Ulan şu duvarı dinleyeyim bakalım.
Şu anda duvarı dinliyor. Gökçe sessiz ol, sakın konuşma yoksa bizi görür.
Tamam tamam, sessiz oldum.
Hee, burada kimse yok ya. Allah Allah. Neyse dedi bana öyle geldi. Ben işe gideyim aşağıya televizyon izleyeyim. <laughs>
Oh be, güzel. Ucuz yırttık. Senin yüzünden az kalsın yakalanırdık.
Oo.
Bir daha benimle tartışma.
Asıl senin yüzünden. Sen benimle tartışma. O zaman ortak renk bulacağız. Renk sarı olsun.
Tamam, sarı renge bayılırım. Tamam, koltuklar sarı renk ama yatak mavi renk olacak.
Hmm, iyi tamam tamam.
Hadi bakalım. Ben o zaman şimdi yata yatak odasına yapmaya başladım. Yatak odamızı alalım o zaman. Şöyle bir tane çekmece koyalım. Sonra bir tane daha çekmece koyalım. Tabii ki de kıyafetlerimize koyacağız. Şöyle kıyafetlerimizi alalım. Dolabımızı alalım. Ve bir tane de ayakkabılık alacağım. Tamam, çok güzel oldu. Şöyle dolabımızı buraya koyduk. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bakın. Burada da görmüş olduğunuz tavşanlı terliklerim var. Tamam, bunu kapatalım. Sonra buraya böyle kışlık kıyafetlerimi koydum. Çok güzel duruyor. Ondan sonracığıma üstüne de şöyle ayakkabılarımı koyacağım. Çok güzel durdu. Aa, bir dakika, ben bir şey unuttum. Yazlık kıyafetlerimi koymayı unuttum ya. Yazlık kıyafetlerimi de koyayım. Hem yaz geliyor hem kış geliyor vallahi. Anlamadım ben bu havaları arkadaşlar. Sizin orada havalar sıcak mı soğuk mu? Yorumlara yazın bakalım.
Evet, yazlık kıyafetlerimi de buraya koyuyorum. Ve üstüne de şöyle ayakkabılarımı koydum. Çok güzel oldu. Gökçe, Gökçe baksana. Nasıl oldu sence yatak odası?
Hmm, bence çok güzel olmuş. Peki ya sen oturma odasına bak.
Vay canına, çok tatlı duruyor. Şuna baksana. Sarı ve pembe renk çok uyumlu durmuş. Ama çok pembe kullanmışım. Bak yine senin istediğin oldu.
Hmm. Hiç de bile sarı da koydum. Baksana odada bir tane pembe yok. En azından ben seni dinledim.
İyi tamam, hadi bakalım o zaman. Bence güzel oldu. Ben beğendim senin yaptığın şeyi.
<chuckles>
Ee, o zaman buraya da ne koysak? Buraya da şöyle hemen ben bir tane masa alacağım. Buraya da şöyle bilgisayarlarımı koyacağım. Burada bilgisayar oynamayı çok severim. Tabii ki bilgisayar oynamazsam canım çok sıkılır. Ben bilgisayar oynamaya bayılırım arkadaşlar. Siz seviyor musunuz bakalım? Şöyle şunları koyalım. Sonra bunu, sonra diğer monitör, monitörümü koydum. Ve kasamı da şöyle yaptıktan sonra evet bakalım artık bilgisayarım çalışır durumda. Aa, bir de sandalye koyacağım buraya. Sandalye koymazsam olmaz. Şöyle sandalyemizi de koyalım. İşte bu yatak odasıyla benim oyun odam bitti. Gökçe sen neler yapıyorsun orada?
Ben de ortaya bir sehpa mı koysam koymasam mı çok kararsızım.
Ee, bence sehpa koyma. Sehpa çok kötü durur. Aa, buralar çok güzel olmuş.
Ulan valla burada sesler geliyor. Tıkır tıkır sesler geliyor. Fareler var burada. Fareler atıyorum.
Ne? Fare ilacı mı?
Sessiz ol, sessiz ol.
Tombiş geldi gene. Gökçe buraya fare ilacı atmış.
Ne?
<coughs> Burnunu kapat Gökçe, fare ilacı atmış buraya bu.
Tamam, kapattım burnumu, kapattım.
Ulan, ulan valla var ya. Bu, bu fareler beni gebertecek. Tıkır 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 yukarıdan sesler geliyor. Heh, güzel fareler artık. Artık bundan sonra farenin sesi gelmez. Rahat rahat televizyon izleyebileyim.
Gökçe sakın sesini şey yapma. <coughs> Oh, tamam tamam tamam.
Tamam, tamam çıkartmıyorum ama nefes alamıyorum.
Oh, artık nefes alabilirsin.
Oh.
Manyak ya. Biz burada eşyaları yerleştiriyoruz ya. Aşağı kat herhalde tıkırtı sesleri gitti. Yukarıda fare olduğunu zannetti. Gitti her yere fare ilacı attı.
Aman aman boş ver. Fare var zannetsin, boş ver. <chuckles>
<laughs> O hala fare zannetsin. Biz de buraya gizli oda kuruyoruz. Hem de onun evinin içine.
Aynen öyle ama bir bakalım ne unuttuk. Mutfağa daha başlamadık bile.
Aa evet. Mutfağı unuttuk ya. Nasıl unutabiliriz? Senin yüzünden unuttuk.
A, asıl senin yüzünden unuttuk. Ben hatırlattım sana.
Hmm, iyi tamam. Benim yüzümden olsun o zaman. Ben seninle kavga etmeye artık dayanamıyorum Gökçe ya. Neyse.
Hımm, asıl ben dayanamıyorum. Hımm.
Şimdi buradan şöyle e, mutfak aletlerini alalım. E, bir tane şöyle şunu alalım. Tabii ki de e, bundan koyacağız. Bak Gökçe, mutfağa ne koydum? Fırın. Burada pasta yapabileceğiz.
Ay, çok güzel. Evet, tabii ki yapabiliriz. Burada da sen bulaşıkları yıkarsın.
Neden ben bulaşıkları yıkıyorum? Bulaşıkları yıkamak senin görevin. Ben de yemekleri yapacağım.
Eee, hayır, sen çok kötü yemek yapıyorsun. Hepsi tuzlu ve çok baharatlı.
Ne güzel ama ben tuz ve baharatı çok severim. Hem de şekerleri çok severim. Cipsleri yemeyi de çok severim. Dondurma yemeyi de çok severim. Abur cubura bayılırım.
A, sus, sus. Çok sağlıksız onlar. Birazcık sebze ve meyve tüketmelisin. Beynin eridi iyice.
Yo işte benim beynim erimedi. Geçenki ben matematik sınavından yetmiş aldım. Sen kaç aldın?
Tabii ki de doksan beş aldım. Hı hı.
Bence yetmiş yeterli bir şey yani. Abur cubur yiyorum, yetmiş alıyorum. Ne olmuş yani, olamaz mı? <laughs> Şimdi buraya da şöyle ocağımızı koyacağım. Ondan sonra davlumbazımızı koyacağız. Ve buraya da şöyle mutfak dolaplarımızı ve tabii ki de en son olarak da buraya da buzdolabımızı koyacağız. Mikrodalgayı da unuttum. İşte bu. Gökçe bak nasıl oldu sence? Görmüş olduğun gibi mutfak da bitti.
Gürol. Çok güzel oldu. Baksana burada da balıkçıklarımız var.
Aa, balıkçıklar. Kayıp balık Nemo. Bayılırım ben kayıp balık Nemo'ya. Şuna baksana Memo.
Ben de.
<laughs>
İzledin mi Kayıp Balık Memo'yu? Kayboluyor denizde. Annesinden babasından uzaklaşıyor.
Evet ya, çok üzüldüm gerçekten ama sonunda annesinin ve babasına kavuşuyor. Neyse bakalım.
Evet.
Aa Gökçe baksana, burası ben de diyorum neden bu kadar boş duruyor. Yemek masamızı koymayı unutmuşsun.
A, doğru söylüyorsun. Sen unutmuşsun.
Ya hayır, ben unutmadım, sen unuttun ya. Sen burada gidip akvaryumu koyacağına buraya yemek masası koyabilirdin bir kere, tamam mı?
Sen unuttun. Bir kere akvaryum daha önemli. Nemo burada. Nemo, Nemo, Nemo.
Sen git orada balıklarla oynamaya devam et.
Ah! Sessiz ol, sessiz ol.
Ulan bu ses ne ya?
Aa yine ses geliyor. Gene tombiş geldi. Sesini çıkarma. Şu an olduğumuz duvara bakıyor Gökçe, şuna baksana.
Hii, buradan bir ses geliyor ya. Vallahi buradan bir ses geliyor. Hmm, bakalım şöyle. Dinleyelim bakalım. Acaba ses gelecek mi?
Sesini sakın çıkarma Gökçe, sakın.
Tamam, tamam.
Ha, şu an duvara yaslandı.
Buradan bir ses gelmiyor. Hala hala neler oluyor anlamadım ya. Neyse gideyim de bari kakamı yapayım. Allah Allah.
Oh gene ucuz yırttık. Benimle tartışmayı artık bırak Gökçe bak.
Oh.
Senin yüzünden yoksa yakalanacağız.
Asıl sen benimle bırak. Hadi şimdi yemek masasını koyalım.
Tamam hadi bakalım. Şimdi ben bir tane yemek masasını seçiyorum. Rengi kırmızı. Ortak renk. Ne dersin?
Oo, tamam olur. O zaman sandalyelerin rengini de ben seçiyorum. Beyaz.
Tamam o zaman sandalyenin rengini de sen seç. Masamızı buraya koyduk. Aa, biz buraya halı koymayı unuttuk Gökçe. Halısız olur mu? Ayaklarımız üşür yoksa. Ee, bir tane de şöyle bir halı alalım şuraya. Mavi renk. <laughs> Gökçe görmeden şöyle mavi halıyı koyalım. Gökçe, Gökçe baksana. Halının rengi nasıl oldu?
İğrenç olmuş bir kere. Tamam mı? Ben sana söylüyorum. Bak renk böyle olur.
Ya sen kız olduğun için senin hoşuna gidiyor olabilir ama ben erkek olduğum için pembe benim rengim mi değil. Mavi benim rengim.
O zaman yarısı pembe olacak, yarısı mavi olacak. Anlaştık mı? Bayrak, e, beyaz bayrak.
Tamam, beyaz bayrak anlaştık. Aa benim karnım gurulduyor Gökçe. Karnım çok acıkmış. Ee, ben şöyle azıcık sandalyede oturayım. Yemek hazırlar mısın? Hamburgeri çok severim.
Hazırlarım ama bulaşıkları da sen yıkarsın.
Tamam merak etme, ben yıkarım.
Tamamdır bakalım, hamburgerler de hazır. Al sen şöyle bunu, bu da benim.
Teşekkür ederim. Bakalım tadı nasıl olmuş acaba? Nyop, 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 nyop.
Hı?
İyi, iğrenç ya, ben bunu beğenmedim.
Ne? Çok güzel olmuş. Beğenmedin demek öyle mi? O zaman defol git başka yerde ye.
Ya hayır ya, git buradan, git buradan, git buradan ya.
Çekil. Gel buraya, senin saçlarını çekeceğim. Sen git buradan.
İğrenç hamburger yapıyorsun. İğrenç hamburger yapıyorsun. Duydun mu beni?
Ee, sen de osurup duruyorsun. Sürekli osurma artık. Senin saçını çekeceğim.
Ee, sen de altını hep çiş yapıyorsun uyurken.
Heh.
Ulan!
Yalancı, yalancısın.
Buldum sesi buldum. Buradan geliyor. Duvarlara Yakalayacağım.
Aa, hayır. Olamaz.
Olamaz.
Aa, buraya geldi.
Aa, yakalandık.
Saklan Gökçe, saklan, görmesin bizi.
Bu ne?
Tamam tamam.
Orada biri var. Göğe amca, Gökçe abla.
Ha, merhaba Tombiş.
Aa, merhaba Tombiş.
Siz, siz benim evimde ne yapıyorsunuz? Siz benim evime gizli oda mı yaptınız?
Aha, evet Tombiş, görmüş olduğun gibi bak şimdi burası bizim yatak odamız, burası oyun odamız.
Hı hı.
Gökçe hemen kaçalım buradan. E, Tombiş Tombiş.
Tamam.
E, bir de bak burada balıklar var. Balık baksana, kayıp balık Nemo.
Oy balım.
Çabuk çabuk kaç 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 Gökçe kaç, yoksa bizi yakalayacak.
Balık balık. Kaç kaç kaç.
Çabuk hemen kaçalım buradan.
Buraya gelin buraya.
Kaçıyorum kaçıyorum.
Buraya gelin. Döveceğim ben sizi, döveceğim.
Hayır. Ah, Tombiş bizi yakalayacak, kaçalım hemen Gökçe, yoksa bizi tekrardan hapishaneye atabilir.
Kaç kaç kaç.
Hemen kaç.